Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben LOL dayınız. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel içeriğimiz olan Demirden Elmasa serisini çekiyoruz arkadaşlar. Platin Ligi'ndeyiz şu an. Maçlarımız güzel yine geçiyor. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Hoşunuza gidiyorsa gerçekten abone, işte like atın. Güzelce yorumlar bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tavsiye verebilirsiniz. Daha çok neleri çekmemden bahsedebilirsiniz. Biliyorsunuz kanalımda analiz videoları çekiyorum. Challenger'lardan, işte Master'lar veya onun dışında düşük elodaki oyuncuların nerede hata yaptığını analiz ediyoruz arkadaşlar. Böyle e, videolarımız var. Neler istersiniz diye e, size bir soru sormuş olalım. Umarım iyisinizdir. Ramazanınız güzel geçiyordur. Oruçlarınız güzel geçiyordur. Umarım sizin için güzel bir Ramazan olur hepimiz için arkadaşlar. Bugün bakın görmüş olduğunuz gibi ilk olarak E'ye başladık. Eğer karşınızda bir büyücü karakteri varsa ve uzaktan vuran bir karakter varsa E açmanız çok güzel olur arkadaşlar. Ama E açtığınızı hemen öğrenmemesi gerektiğini söylememiz lazım arkadaşlar. Bakın orada minyona E atabilirdim ama daha çok hasar yerdim. O yüzden direkt yürümeyi seçtim arkadaşlar. Böyle bu şekilde takaslara gireceğiz arkadaşlar. Bakın eğer Q açsaydık belki daha kötü bir konumda olabilirdik hasar takası konusunda. Bakın biz bakın kendisi skill shot'ları kaçırıyor ve şu an gerçekten güzel durumdayız. Çünkü minyonları da alıyoruz. Kendisi minyon da alamıyor arkadaşlar. Bakın ward'umuzu attık. Çünkü ward çok önemli. Ee, karşı jungle'ın rotasyonunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. O rotasyona göre move almanız lazım. Çünkü gank'ten gank yeme ihtimaline karşı korunmanız lazım arkadaşlar. Gank yememek gerçekten bu level'larda çok çok değerli. O yüzden umarım sizin için böyle videolar öğretici oluyordur umarım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Dilerseniz biraz daha önemli anlara geçiş yapalım. Çünkü laning'i biraz daha aşağı yukarı anlatmış olduk arkadaşlar. Şu an Wukong bakın mavi tarafına geçti. Mavi tarafında oynayacak. Birazdan ona göre hareket etmemiz lazım. Yoksa bakalım doğru mu hareket etmişiz, yanlış mı hareket etmişiz? Göreceğiz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, base'imize gittik geldik. Yine farmlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bota doğru biraz hareketlenmek istedim. Bir gank atabiliriz diye. Sonra geri döndüm. Çünkü bakın minyonlar geliyor. Mid'in minyonları geliyor.
Güzel bir şekilde hasarımızı atmış olduk arkadaşlar. Bu hareket onun için pahalıya mal oldu. Bakın size tavsiyem arkadaşlar. Kör bir şekilde çalılara girmeyin. Mutlaka ya ward atın ya da bir skill'le o çalıyı görüş almaya çalışın. Yoksa kör bir şekilde çalıya girmeyin. <clears throat> Çünkü orada mesela Volibear olsaydı kesinlikle ölmüştü. Bütün spelllerini atsa dahi ölmüştü büyük ihtimal. Burada güzel bir şekilde Dragon'ımıza yardım ediyoruz arkadaşımıza. Mid'e bir gank gelecek arkadaşlar. Güzel. Bu flash'ını almış olduk arkadaşlar. Temizinden. Burada kurtçukları almaya geldi Wukong. Kurtçuklar için hemen Volibear'a yardıma gidiyoruz. Bakın Hwei'nin canını azalttık. Kendisini base'e gönderdik arkadaşlar. Ve kurtçuklara yardım ediyoruz.
Bir yaslan.
Ve benim base atmam lazım. Aslında orayı itmem lazım ama herhalde burada iptal etmiştim, evet. Çünkü e, base atsam bu minyonları kaçıracağım ve bu benim için geriye düşmüş olacak.
Onurunu kaybedecek.
Ulti attı nedense anlamadım. Gereksiz bu ultiydi. Base atmama gerek yok aslında. Base atmasam da olur. Çünkü altı level, birazdan yedi level olacağız. Benden önde level olarak fark ettiyseniz bunu pek anlayamadım. Herhalde e, mi... Ashe'den güzel gank geldi ve bu bizim için çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Bakın. Bugün yine bakın darlıyoruz Sway'i. Birazdan Volibear gelecek.
Onur dediğin isminde.
Ultimizi atacağız. Görmüş olduğumuz gibi temizinden killimizi alıyoruz. Galiba ben Yasuo aldıktan sonra Hwei'ye pick attı arkadaşlar. Size tavsiyem Yasuo'ların karşısında gerçekten counter'ını almanız. Çünkü counter'ını almazsanız Yasuo eğer çok gank almazsa karşı jungle tarafından çok güzel ileriye geçebiliyor arkadaşlar. Çünkü laning'de Yasuo birebirlerde çok güçlü olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar.
Kılıcın
Bu lane'i de itip base atacağız. Devam edelim. Evet, base'imizi atamadık. İptal ettirmişlerdi base'imizi arkadaşlar. Hal böyle olunca bakın çok hasar yedik.
Azakanaları çocuk masalı zanneder.
Wukong geldi.
Nasıl?
Yanlış bir gameplay yaptık arkadaşlar maalesef. Daha iyi oynayabilirdik orayı. Ama takımımız güzel bir şekilde toplayacak. Oo, Hwei kaçtı mı? Oo, orası bizim için kötü oldu evet. Ama Bard kaçacak herhalde. Güzel. W'nu atamadı. O Q'yu da yedi. Hoş olmadı ama olsun. Geride değiliz.
Ama artık
Ayşe mid'de gördük bakın. Direkt bota yöneliyoruz arkadaşlar. Çünkü mid'e gitmenin bir anlamı yok. Mid'de e, X P paylaşmanın bir anlamı yok. Botta rahatlıkla şeyimizi alalım. Minyonlarımızı alalım. Zaten Dragon var. Kurtçukları salabiliriz. Önemli değil o kadar. Çünkü Dragon alsak daha iyi olabilir.
ruhumu
Çünkü ilk Dragon'ı almışız. Devam edelim. Burada alabildiğimiz kadar arkadaşlar plak alıyoruz.
eve giden yola
Ve Karma ve Jinx'ten kötü bir oyun geldiğini söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Bayağı kötü bir oyun bence. Yani bence Bayat çok güzel oynadı. Tamam, teşekkür ederim ama açıkçası açıkçası hani ben orada zaten ulti atacaktım ona. Büyük ihtimal zaten Jinx'i almıştım ve Karma'ya da ölebileceğim, öleceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel bir kill de da Volibear'dan geldi. Fark ettiniz mi bu oyunda gerçekten bizim oyunumuzdan sonra beraber takım oyunu yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü lig ilerledikçe oyunların kalitesi biraz biraz artmaya başlıyor. Yanımızdaki oyuncular da oynamaya başlıyor. Ve ben şunu fark ettim arkadaşlar. Mesela Demir diye bu ilk hesabın elosu demir olduğu için arkadaşlar Platin Lig'e geldiğimi kaybettiğimde en az yirmi L P'nin gittiğini gördüm ve bu çok ciddi bir rakam.
yok.
Ve bu çok ciddi bir rakam çünkü win rate'imiz çok yüksek. yüzde yetmiş beş win rate'imiz var arkadaşlar oyunlarda. Oyunlar mesela zaten on oyunumuzdan bir oyunumuz lose gibi var. Bu win rate'e bakar. Bir oyun veya iki oyun, bir buçuk oyun falan lose alıyoruz. Win rate'imiz çok iyi ama ona rağmen kaybettiğimizde giden L P en az yirmi. Tabii kazandığımızda yirmi dokuz otuz geliyor ama kaybettiğimizde de ciddi bir L P gidişi var. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer ben sürekli kaybetmeye başlarsam oyunları, bu da bizim serimizin sıkıntıya gireceği anlamına geliyor. Her ne kadar iyi oyuncu olursanız olun, L P az gelirse ve çok giderse lig çıkma yükselmeniz çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bunu bilenler biliyordur zaten. Burada Hwei'yi yakalıyoruz arkadaşlar. Çok yanlış bir play yaptı Hwei. Ben moralin bozulduğunu düşünüyorum. Yoksa normalde böyle bir hata yapmaması lazım. Çok rahat bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Uf, büyük minyon kaçtı. Devam edelim.
Bakın burada Wukong yakalandı. <laughs> Wukong bile şaşırdı yapılan harekete. Evet, güzel bir killimizi aldık. Çok güzel durumdayız arkadaşlar şu an. Aslında mid'in kulesini alıp bota inmek istiyorum. Biliyorsunuz Yasuo'nun split'i çok güzeldir. Yasuo ile split atmak, farmlamak çok eğlencelidir arkadaşlar. Birebir de şu anda oyunda karşıma geçecek kimse yok. Yani ikiye birde de alabilirim. Ama üç kişi olduklarında biraz daha sıkıntıya gireriz. Evet, burada bir oyun dönüyor arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Yardıma gidelim manasıyla. Wukong gerçekten iyi dodge'lar. <laughs> Ama yine de ölümüne mani olamıyor arkadaşlar. Orada güzel dodge'lar falan attık arkadaşlar ama ya da bir yeterli değil. Çünkü kuleye yakın olduğu için biz de kule almak istedik arkadaşlar. Normalde buraya, hepsinin buraya yürümesi lazım arkadaşlar. Kule almamız lazım. Bakın. O mantıklı bir hareket yapıyor ama biraz kötü oyunuyla ne yapıyor? Bana bir şey yapamıyor arkadaşlar. Ölecek burada arkadaşlar temizinden. Artık çıkmamız lazım. Abartma, abartma kardeşim LoL'deycim. Abartma, çık artık. Evet, tebrikler. Çok güzel. Evet, devam edelim arkadaşlar. üç bin iki yüz gold'umuz var. Temiz bir oyun. Level olarak çok avantajlıyız. Evet, burada canımız azalmıştı ve Hwei'yi gördük arkadaşlar. Çok güzel bir Q geliyor bizden. <laughs> Çok güzel bir Q geldi görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Kötü bir oyun oynadık orada. Ama olsun, yine de Hwei'yi aldık. Şımarma gameplay'i. Evet, burada yine bir oyunlar dönüyor arkadaşlar. Normalde burayı girmemesi lazım. Yani normalde arkadaşlar objektif ağırlıklı gitmemiz lazım. Bakın üstte vadi var, alamet var. Ben eşi kurtarayım derken maalesef ben de ölüyorum. Orada ama güzel bir ulti atabilseydim eğer. Volibear'den güzel bir oyun geldi orada. Tebrik etmek lazım. Volibear güzel oynadı bu oyunu ya. Açıkçası beni şaşırttı gerçekten. Güzel zamanlamaları vardı. Baksana abi. Gerçekten tebrik ederim adamı. Güzel oyun. Nick'i o kadar güzel olmasa da. <laughs> Evet, burada Ornn'u yakalıyoruz. Hwei falan var. Kurbağaya bir atılan bir ulti var Ward'dan.
on beş level'ız fark ettiyseniz. Bakın Shen on üç level. Yani level avantajımız çok ileride arkadaşlar. Ka-, bakın takımımızda en yakın bize Ashe ve Shen var. Onlar da on üç level. Alameti alıyoruz arkadaşlar. Normalde buradan sonra direkt Atakan'a gitmemiz lazım. Normal şartlarda. Karşı takım mesela, mesela biz buradayız ya. Karşı takım direkt Atakan'a git-, gidebilir aslında. Yapmıyorlar. Bizim de işimize geliyor. Evet, Dragon'da bir fight dönecek arkadaşlar. O fight'ı oynamamız lazım. Güzel konumdayız şu an. Ben Hwei'yi falan tutar diye attım ultiyi ama olsun, hiç önemli değil. Zaten orayı aldık arkadaşlar. Ashe'ten güzel bir ulti geldi ve Hwei de orada ölüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da Dragon'ı alıyoruz. Yavaş yavaş oyun bitiyor arkadaşlar. Bakın oyunda yirmi dokuz kill dönmüş ve biz on yedisinde oradaymışız. Gerçekten güzel bir rakam o. Burada Baron tarafında görüş aldık arkadaşlar ve yine yakalandılar. Hwei'den güzel bir flash aldık. Şimdi Baron'a dönmemiz lazım. Baron almamız lazım arkadaşlar. Midi değil. Balon almamız lazım. Ama yani Volibear'den kötü bir oyun geldi diyebilirim. Çünkü Baron alıp va-, vadiyi kullansan belki oyunu bitirebilirsin direkt. Evet, şu an gösteriyorum. Gelin Dragon Baron diyorum. Gelmeleri lazım normalde. Gelmiyorlar. Biz de top lane'e geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi Baron'a girdiler ve Baron'u almış olduk arkadaşlar. Buradan sonra zaten oyunun yavaş yavaş bitim ekranına getireceğiz arkadaşlar. Burada bir fight dönüyor arkadaşlar. Hemen oraya fight'a dön girdik. Bence karşı takım için hatalı bir hamle demem lazım. Ve çok rahat kill'leri alıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok güçlü durumdayız artık. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir K D A ile oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Oyun buradan bitmiş oluyor arkadaşlar. Dilerseniz diğer oyunumuz olan Mel oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuza Mel oynadık ve karşımızda Azir var. Nispeten daha kolay bir lane olduğunu söylemem lazım. Çünkü biliyorsunuz ki Azir'in early'si o kadar güçlü değil. Late'i daha çok güçlü arkadaşlar. Ve biz de bu O T P Az-, Azir karşısında oyunu ona dar etmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü ne kadar late'e yetişirse Azir o kadar iyi bizim için. Late'de benden daha çok onun işlevi hakim olacak arkadaşlar. O yüzden Azir'i darlayarak oyun oynayacağız. Şimdi ward atmaya gidiyorum. Ward atmamız çok önemli.
Fark ettiyseniz direkt mavi tarafına ward atıyorum. Çünkü buraya atsam ward'u, çimene atsam adam belki maviden başladı. Nereden bileceksin? Değil mi? Yanlış bir ward kullanımı bize kötü bir gank'e sebebiyet verebilir arkadaşlar. Dilerseniz maçın önemli anlarına geçelim. Evet, Shaco geliyor arkadaşlar. Shaco geldiği için bir play deneyeceğiz. O E'yi kaçırmam çok kötü oldu açıkçası. E'yi kaçırmasam, gerçekten E'yi kaçırmasam büyük ihtimal ölmüştü. Bizim my bad diyelim buraya. Ama en azından Azir'in teleportu olmadığı için biraz daha rahatız arkadaşlar. Lane'i itip oyunumuza devam etmemiz gerekiyor. Burada Shaco'ya yardım etmemiz gerekiyor en azından. Biraz daha bunu darlamış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi Azir'in canı çok az arkadaşlar.
Benden kaçamazsın.
Azir'i minyonlara yaklaştırmıyorum. Ve canını hafif hafif azaltıyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Normalde ölüyor ama bariyer olduğu için arkadaşımız canını kurtarıyor ama hiç önemli değil. Kill almamamız önemli değil. Bakın burada bir buçuk milyon wave kaybetti arkadaşlar. Ve biz plaka almış olduk. Azir'i geri düşürmüş olduk. Bakın otuz dokuz milyona yetmiş üç milyon arkadaşlar. Arada iki katı bir milyon farkı var. Oyun oynatmıyoruz Azir'e. Devam edelim. Burada Azir'le güzel takaslar yapıyoruz arkadaşlar.
Harekete geçmezsen pişmanlık yakanı bırakmaz.
Güzel bir oyun sürüyor. Dodge'larını sevdim Azir'in bu oyunda. Gerçekten E dodge'larını iyi yapıyor.
Ne kadar kaba.
Bakın ne aldık? Tanrıçanın gözyaşının alt itemi olan o mavi item'den aldığımız için manamız kolay kolay bitmiyor arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel bir şey. Çünkü eğer onu almasak manamızı idareli kullanmamız lazım. Bu da ne demek oluyor? Oo, büyük minyonu kaçırma ama. Bakın çok rahat bir şekilde Talon geldi. Bu kötü bir hamle oldu bizim için. <laughs>
Aileni koru.
Daha iyi oynayabilirdik aslında oraya arkadaşlar. Azir'in ultisine mesela e, W atabilseydik, çünkü Azir'in ultisini bloklayabiliyorsun o W ile. Daha iyi oynayabilirdik. Belki double kill bile alabilirdik oradan.
Liderlik sürekli ve hızla öğrenmeyi gerektirir.
Yine bariyerle kurtuluyor arkadaşımız. Gerçekten tebrik ederim. Güzel güzel seçim olmuş ama hata yapıyor burada arkadaşlar. Bizim de flash'ımız var ve rahat bir kill alıyoruz artık. Görmüş olduğunuz gibi yine Azir çok şey kaçırmış oldu arkadaşlar. Azir'i çok boğduk bu oyunda. Farm yaptırmadık. Sürekli onu doğradık arkadaşlar ve kurtçuk dedim. Shaco'ya şu kurtçuk alınması lazım. Kurtçuk almıyor.
Sadece
Çünkü takıma kurtçuk lazım. Daha iyi kulelere vurabilmek için. Bakın burada kurtçuya yardım ediyoruz. Kurtçuk almak adına güzel bir oyun dönüyor burada.
arzular istismar edilebilir. İlgilenmiyorum.
Bakın burada Azir bota gitti arkadaşlar ve yine çok şey kaybetti. Gank atacağım diye çok şey kaybetti. Kendisinin hatası var arkadaşlar. Mid itmeden sen bota gidersen çok bak minyon kaybedersin.
İyi bir lider doğru
Üzerine bir de kule kaybedersin ve oyunun kaybedilmesinde çok büyük bir rol oynarsın. Her ne kadar sen late hero'su olsan da late hero'suysan arkadaşım farmlamaya devam etmen lazım. Takımına söylemen lazım bunu. Ee, senin Talon'un sana daha çok gank atması lazım. Öyle olmazsa bu şekilde daha çok geriye düşersin. Burada Talon'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yardım etmemiz lazım. Gel diyoruz.
Altın kural.
Ölür diye attım ultiyi ama maalesef ölmedi. Burada Lulu büyük ihtimal ölecek arkadaşlar temizinden.
Legendalar her zaman hazır. Düşmanlara
Kalista ve Blitz'ten güzel bir oyun geldi burada arkadaşlar. Ve Azir de ölüyor. Bakın on level hazır. Çok rahat kill'leri alıyoruz arkadaşlar. Burada Mundo geldi arkadaşlar. Gerçekten iyi hasarları var Mundo'nun ya.
Benim yalanlar
Ama hatalı bir oyun ondan ölüyor arkadaşlar. Denedik, ölmedi yine. Devam. Burada Talon hata yapıyor ve onu yakalıyoruz arkadaşlar. Temizinden almış oluyoruz. Evet, burada güzel bir fight dönüyor arkadaşlar. Buraya hakim olmamız lazım. Ve hala gideceğiz. Bir, bir kill daha alsak çok güzel olabilir. Bak Mundo var. Mundo'ya girelim. Mundo hatalı oynuyor orada. Mundo her ne kadar kasılsa da çok hatalı oyunlar oynuyor arkadaşlar. Ve biz de onu kesmiş oluyoruz. Bak burada Azir yine yakalanıyor ve biz de onu yine de kesiyoruz arkadaşlar. Kolay bir kill.
Bir skill shot daha lazımdı oraya ölmeleri için. N T diyelim. Tamam. Bakın burada Seraphine'imiz bitmiş. İki item'ımız bitmiş. Üzerine üçüncü item'a gidiyoruz ve kule alacağız arkadaşlar. on beş level'ız, çok güçlüyüz. Bakın en yakının bize, en yakın kişi on dört level, o da Urgot. Daha yeni level atladı. Ve karşımızda on bir level bir Lucian var. Bakın vurduğumuz hasarı görüyor musunuz? Ulti atıp çok rahat bir kill alıyoruz arkadaşlar. Evet, mid'e geldik. Olası bir e, savaşta yardım edelim diye. Bakın karşının üç tane dragon almış karşı taraf. Bizim normalde Shaco'muz çok işlevselli değil. Kontrollü oyun oynuyoruz arkadaşlar. Biraz daha dikkat ederek oyun oynuyoruz. Bakın gördünüz mü? O Azir'den hit yememek adına daha kontrollü bir oyun oynuyoruz. Temiz bir kill alıyoruz. Canımız az çünkü. Bakın orada ulti yesek ölmüştük büyük ihtimal. Burada bota geldik arkadaşlar. Botta e, bir şeyler yapmamız gerekiyor. Talon bizi gördü. Dikkat etmemiz lazım. Kendisi suikastçı hero, her ne kadar level olarak on iki level olsa da biraz daha bakın ha vurdu hasar görüyor musunuz? Yani her ne kadar on iki level olsa da gerçekten suikastçı bir hero olduğu için çok rahat bizi alabilecek durumda arkadaşlar. Burada Baron'a giriyoruz arkadaşlar. Baron almamız lazım ve Shaco yok, görüyor musunuz? Shaco bizde oyun oynamıyor arkadaşlar. Buradan Baron alsak zaten oradan Ejder'e gideceğiz. Ejder almamız lazım diyor. Ve bu bizim ölümümüzde ne de olabilir. Yani Talon burada olsa mesela çok daha kötü bir oyun. Ve burada ölüyoruz arkadaşlar. Shutdown veriyoruz Lucian'a. Kötü bir şey oldu burada yani. Ama burada burayı yine alacağız büyük ihtimal. Baksana. Çekemedin mi? Okey. Bakın abi burada on sekiz level'ız ve hem canımız çok yüksek aldığımız itemlerden dolayı hem de hasarımız var. iki bin gold'umuz var aslında. Base atmam lazım. Teleportum var çünkü. Ama yakalayacağız burada. Lulu geliyor. Çok hatalı bir şekilde geliyor. Baksana abi.
Ultimizi atacağız. Yardım olsun takım arkadaşlarımıza diye. Temizinden bakın. Ar- Agroyu üzerimize alıyoruz ve buradan bitiriyoruz arkadaşlar. Teleportum var çünkü. Geliyorum. Temiz bir oyun oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Olması gereken yerlerde olduk. Bota gittik, top lane'e gittik, mid lane'e gittik. Farmladık. Farmdan sonra kill aldık. Evet arkadaşlar, şu an güncel olarak Platin ikideyiz. seksen bir L P'miz var. Dün çok üzücü bir <laughs> olay oldu. İlk defa Vlad ile lose aldık arkadaşlar. yüzde yüz win streak'imiz vardı Vlad ile yirmi altı oyunda ve yirmi yedi oyunda, yirmi yedinci oyunda maalesef <laughs> Vlad'la lose'umuzu aldık. Güzel oyunlar geçti arkadaşlar bu ana kadar. Güzel şeyler yaptı. Bakın botta yine oynamak istedim. Botta oynanmıyor arkadaşlar maalesef. Çok zor oluyor. Zorlanıyorum. Arada lose'larımız oldu. Bakın bu videoyu da atmıştım sizlerle. Arada lose'larımız da oldu. Bu şekilde oyunlar geçiyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde artık elmasa doğru gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Plat'tan sonra Emerald'ın biraz zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Oyunlarda eğer trolleyen arkadaşlar gelirse diğer maçlardaki gibi. Çünkü diğer maçlarda gelse bile bir şekilde taşıyabiliyorsun ama Emerald'da bir kişi trollediğinde taşıma imkanı düşmeye başlıyor arkadaşlar. Öyle olduğu için kaybedersek eğer L P'miz çok kötü gidiyor, söylemiştim size. Sıkıntıya girebiliriz ama inşallah bunun da üstesinden geleceğimizi düşünüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamı için like atmayı, abone at- atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Hoşça kalın.